Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kolay yoldan tatlı mı tatlı bir penguen resmi çizeceğiz. Başlayalım. Kağıdımızın şu noktadan başlayıp yine karşılığında şu noktaya kadar büyük bir eğri çizeceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Elimizi hiç kaldırmadan hızlı bir şekilde, dikkatli bir şekilde çemberimizi yapalım. Yine yaptığımız bu çemberin tam ortasına bir nokta bırakalım ve bu noktadan iki tane yine yay çizerek bu çizdiğimiz yayların yan tarafına getireceğiz. Şuradan başlayabiliriz. Bu birinci yayımız. Sanki bir kalp şekli çiziyormuşuz gibi. Devam edelim. Bu da ikinci kalbimiz olsun. Baş kısmımız neredeyse tamamlandı. İki tane çok büyük göz çizeceğiz arkadaşlar. Ve bu gözün hemen sol üst tarafına bir yuvarlak daha yapacağız. Göz süzmemiz olacak bu da. Aynısını buradan yapalım. Aynı hizadan. Gözümüzün kendisi. Şuradan da gözün içindeki o büzmeyi yapalım. Kalan kısımları da siyah boyayacağız. Başlayalım. Şimdi tam bu iki gözümüzün ortasına ufak bir eğri çizelim arkadaşlar. Çok öyle geniş olmayan. Ve bunu alt tarafta şu noktada yine birer tane eğriyle buluşturalım. Bu bir. Bu da iki. Şimdi yaptığımız bu gözlerin üstüne birer tane de küçük kaş ekleyelim. Böylelikle baş kısmımızı bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi şu eğrimiz dursun. Diğer eğriden aşağıya doğru kollarımızı yapmaya başlayalım. Şu şekilde bir eğrimiz olsun. Buradan da yine aynısını yapalım. Bu şekilde. Ve bu yaptığımız eğrileri içeriye doğru yine ufak birer tane eğriyle çekiyoruz. Aynı hizaya gelecek şekilde çektik arkadaşlar. Şimdi bu kollarımızın, kanatlarımızın içerisinden birer çizgi daha çekelim.
Buradan da yapalım. Birer çizgi daha çekiyoruz. Sonrasında bu yaptığımız çizgileri aşağıya doğru uzatalım. Buradan da yine aynı şekilde uzatalım. Çok güzel. Şimdi bu noktada arkadaşlar ayaklarımızı yapabiliriz. Şöyle sanki oturmuş da ayaklarını bize doğru uzatıyormuş gibi bir görüntü vereceğiz. Bu şekilde çizelim. Bunu birleştirelim. Diğer ayağımızı da yapalım. Ortadan ilk önce büyük parmağımızı yapalım. Her iki taraftan da küçük iki tane parmak ekleyip bunları aşağı taraftan birleştireceğiz. Bu şekilde. Ve bunu artık son olarak alt taraftan birleştirelim. Biliyorsunuz penguenlerin orta tarafında da göbek çizgisi var. Beyaz olan kısmı. Onu yapalım hemen. Bu bir. Bu iki. Son olarak bu çizgi sanki geliyor da buradan dönüyormuş gibi. Bunu da çizelim. Böylelikle resmimizi tamamladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese iyi günler.